Evet, yine yeni kasa Duster'larımız için yaptırmış olduğumuz birebir bardakla uyumlu sürgülü kolçağımızın tanıtımını yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Montajını yaptığın zaman üstten sürgülü. Normalde standart olarak satmış olduğumuz kolçağımız, sabit kolçağımız bu. Sürekli soruyorlardı abi üstten kızaklı olsun. Yerine taktığımızda daha başarılı olsun diye üstü sürgülü görüyorsunuz. Evet, şimdi kolçağımızı direktmen aracımıza montaj yapıyoruz. Aracımızda bulunan bardaklık kısmına, bu kısma kolçağımızı direkt oturtuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bitti. Bu kadar basit. Sadece bastırıyoruz. Bu kadar basit. Evet, şimdi aynı şekilde kolçağımızın montajını yapıldı. Kolumuzu koyuyoruz kolçağımıza, görüyorsunuz. Bazıları kısa kalıyor kolumuz, vitese ulaşamıyoruz diyorlardı. Kolunuzu koyduğunuzda, kolçağı ileri sürdüğünüzde vitesi daha rahat tutabiliyorsunuz. Evet. Tekrar yerinde sabit kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Ve içini görüyorsunuz. Evet, içini görüyorsunuz. Süet kaplama. Plastiğimiz kaliteli. Evet. Üstü deri yüzey. Dikişlerini görüyorsunuz. Ürün aracı özel birebir uyumlu yeni kasa Duster'larımız için 18, 19, 20, 21, 22 modeller için uyumludur. Evet, kolçağımızın üstü sürgülü. Gördüğünüz üzere. Kolçağımız direkt buradaki bardaklık yerine montaj. Evet. Bir çıkar Emre Ustam. Kolçağı bu şekilde görüyorsunuz. Ve tekrardan yerine bırak abi. Yakın. Direktmen oturtuyorsunuz. Ürünleri kargoyla gönderim sağlıyoruz. Kapıda ödeme, ücretsiz kargoyla yolluyoruz. Evet, yeni kasa Duster'ımıza hayırlı olsun diyoruz.